İmar yasası diye bir ucube var. Hangi bölgede kaç katlı ev yapılabileceğine karar veriyorlar. Böylelikle çarpık kentleşmenin önüne geçiyorlar. Ne kadar masumane değil mi? yüz yıl boyunca beklesen de o imar senin arsana çıkmaz. Ama sen arsanı onlara satarsan bir yıl içinde imar çıkıyor. Hiçbir bölgeye yüksek imar vermeyerek bir tuzak hazırlanıyor.
Yandaşlar ve FETÖ'cüler tarafından arsalarımız
Sonra belediye o bölgeye imar veriyor. FETÖ'cüler işte bu yöntemle zengin oldular. Yani sen asla zengin olamazsın. Bu adamlar zengin etme yetkisi kullanıyor. Bu yetki sadece Allah'a mahsustur. Siz kendinizi Allah mı zannediyorsunuz? Bir bölgeye fakir kal, bir bölgeye zenginleş diyebiliyorsunuz. Çözüm basit. İmar yasasını kaldıralım. Yerine denetleme yasası koyalım. Depreme dayanıklı yapılıp yapılmadığını kontrol etsin belediyeler. Yol payı bırakılmak kaydıyla istediğimiz her yere, istediğimiz katta bina yapabilelim. Rüşveti ve rüşvetçileri bitirmek için başka bir yolunuz yoksa hayır diyemezsiniz.
Olmaz demeye bayılanlar, size soruyorum. Neden olmaz? Yorumlarda bekliyorum. Cevaplar için daha uzun bir videoda ve canlı yayınlarda tartışalım. Siyasetçileri sıkıştıralım.